Merhabalar, Eksik Tahta YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu hafta yine aynı komodinden devam ediyoruz. Farklı bir teknik yapıyoruz. Ne yapacağız? Dekopaj yapacağız. Şu tarz güzel desenler var. Dekopaj kağıtları var, pirinç kağıtlar. Bunları yüzeylere nasıl aplike edebilirsiniz, nasıl uygulayabilirsiniz bunu göstereceğim. Yine en temel, en basit şekliyle göstereceğim. Siz istediğiniz her türlü çalışmanızda dekopajları kullanabilirsiniz. Ben mümkün olduğu kadar bir mobilya üzerinde ne kadar çok iş yapabilirsiniz, ne kadar çok teknik çalışabilirsiniz, nereye kadar gidebilir? İşte en temel zemin boyamadan başladık, üzerine eskitmeleri çalıştık, kuru süpürmesini yaptık, ışıklandırmasını yaptık, geçen hafta stencil'ını yaptık. Şimdi de dekopajı yaparak daha da zengin bir hale getirmiş olacağız. Peki ne yapıyoruz burada? Şimdi şöyle çekmecelerim var. Komodinin çekmeceleri. Bu çekmeceleri açtığım zaman şöyle kenarda şık tatlı desenler görmek istiyorum. Bunun için zeminimin mutlaka açık renkte olması gerekiyor. Çünkü bu kağıtlar biraz transparan kağıtlardır. Bu şekilde desenli görüyorsunuz ama aslında biraz transparan kağıtlar. Zeminim açık renkli olacak. O yüzden zemini ben açık bir renge, krem rengine boyadım. Beyaz da olabilir. Şimdi burada transfer tutkalım var. Her markada bunu bulabilirsiniz. Eskiden normal tutkallar kullanılırdı ama şimdi bu tarz magic tutkallar kullanılıyor. Daha elastik, daha çalışmaya uygun, yumuşak bir malzeme. İşte hep stencil çalışırken veya işte kuru süpürme yaparken az boya alacaksınız, az boya alacaksınız diyorum. Burada tam tersi, alabildiğiniz kadar alacaksınız. Şu şekilde bolca, ne kadar tutkalınız bol olursa kağıdınızı yüzeye yapıştırmanız o kadar kolay olacak. Şimdi tutkalımı sürdüm. Ben kağıtlarımı önceden buranın ölçüsüne göre seçtiğim kağıdımı kesmiştim. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Şöyle göstermeye çalışacağım size. Kağıt elimde. Bir kenardan başlıyorum. Kağıdımı bir yerleştiriyorum. Altta çok bol tutkal aldığım için rahatım. Hemen yapışmayacak. Orada çok bol tutkal var. Dolayısıyla oynatma şansım olacak. Hiç gerek bile kalmadı zaten. Küçük alanda hemen uygulamayı yapabiliyorsunuz. Büyük alanda bir tık daha yavaş hareket edebilirsiniz. Hemen hiç beklemeden fırçama yine bolca tutkal aldım ve üstünden de tutkalla geçip işlemi mixliyorum. Şu an biraz bulanık görüyorsunuz burayı ama kuruduğunda tutkal şeffaflaşacak ve ondan sonra da tamamen Deseni göreceğiz burada. Tamamen kuruluğa ulaştıktan sonra bir kat daha tutkallamanızda ve koruma altına almanızda öneriyorum. Kesinlikle fayda var. Şimdi diğerini yapacağım. Çok kolay, çok basit, böyle 5-10 dakika içinde uygulayıp malzemenin <laughs> hayatını değiştirebileceğiniz bir teknik bu. Stencil'da yine aynı şekilde, dekopajda aynı şekilde. Çok sorulan başka bir şeye cevap vermek istiyorum hazır bu videoda böyle bir iş yapıyorken. Mobilya içlerini boyama konusuyla ilgili çok fazla soru geliyor. Şimdi mobilya içlerini boyayabilirsiniz. Boyamak istiyorsanız, ben açtığımda dışıyla aynı renk görmek istiyorum diyorsanız boyayabilirsiniz. Ben normalde boyamayı tercih etmiyorum. Çünkü içler dışa göre çok daha iyi durumda oluyor. O yüzden de boyamaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Burada tamamen sizin tercihiniz önemli. İyi durumda olan bir yüzeyi boyamak bana göre gereksiz ama siz keyfe keder bunu yapabilirsiniz. Çok sorulan bir soruydu. Şimdi burada görüleceği ve sorulacağını da bildiğim için <laughs> önden önlem olarak söylüyorum. Tamamen size kalmış bir şey. Ben çok tercih etmiyorum ama bu çok eski bir mobilya. Burada çalıştığımız gerçekten çok eski ve yıpranmış. Bunun içi boyanabilir. Ama yeni durumda bir mobilyanın sadece dış görünümünü değiştirmek istiyorsak içini boyamamıza bence gerek yok. Bu haftalık bu kadar. Güzel bir dekupaj çalışması gösterdik. Böylece de komodini de finallemiş olduk. Haftaya görüşmek üzere.